I am Zethar. I suffered from solitude for endless years. This is why I brought you here. I created this world for you.
Zamanın başlangıcında sadece yalnızlık vardı ve bu yalnızlık bir dünyayı doğurdu, Epitome.
I created the society for you. I opened the path for you.
Bu evrenin yaratıcısı, varoluşun boşluğunu doldurmak için on özel ruh çağırdı.
Become Archon. First, you must gain power.
Bu ruhlar korkularıyla, tutkularıyla ve arzularıyla seçildi. Her biri tanrısal güçler kazanarak bu yeni dünyayı şekillendirdi. Ancak vizyonları çatışınca düzen kaosa dönüştü. Her biri bir diyarın tanrısı haline geldi. Goro, yarattığı orklar için savaşırken hayatını riske attı. Galt, sınırsız güç arzusu yüzünden mühürlendi. Zıra, bilinmeyeni ararken deliliğe sürüklendi. Leser, hırsına yenik düştü ve karanlık kraliçe oldu. Alara, zamanın düzenini bozdu. Sadece biri geri döndü. Kagle. Ustalaştı ve dengeyi temsil eden Archon'a dönüştü. Bu kez sadece on ruh değil, binlercesi çağrıldı. Sen de onlardan birisin. Epitome'un geleceği artık senin ellerinde. Yeni bir hikayeyi bu kez birlikte yazacağız. Kurallar yok, geçmiş yok. Sadece sen ve sonsuz ihtimaller. Epitome, Haziran iki bin yirmi beş yılında bir beta testi yapma hazırlanıyorlar. Biz de biraz oyun hakkında edindiğimiz bilgileri sizlerle paylaşmak istedik.
Welcome to the Epitome System.
Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Epitome M M O'nun karakter yaratma ekranı detaylı seçenekleriyle dikkat çekiyor. Irk ve sınıf seçimleri, yüz hatları, saç stilleri, vücut oranları, hatta ses tonu ve yürüme animasyonları bile özelleştirilebiliyor. Kendi stilimizi burada yaratmamıza olanak sağlıyorlar. Savaş mekanikleri, oynanış, klasik top target sisteminden uzak. Gerçek zamanlı aksiyon sistemiyle refleksleriniz, konumlanmanız ve yetenek kombinasyonlarınız fark yaratıyor. Düşmanlar akıllı, saldırılar ölümcül. Birkaç yanlış hamle her şeyi sona erdirebilir. Bu yüzden mekaniklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ben şahsen mekaniklerini beğendin, oyun çıktığında da mekanikler güzel ise bunu uzun yıllar oynarız gibi. Envanter ve eşyalar, inventory sistemi sadece eşya saklamaya yaramıyor. Zırh türleri, elementsel özellikler, eşya sinerjileri ve crafting sistemleriyle birlikte geliyor. Her parça karakter gelişiminizi etkiliyor. Ve bu dünyada her eşyanın bir hikayesi var. Çantası çok büyük değil ama yeterli olacağını düşünüyorum. Belki diğer oyunlarda gördüğümüz gibi ekstra çanta slotları alabiliyoruzdur. Bunu oyunu oynamadan söylemek zor. Skill ve statlar. Karakterinizin gücü sadece seviye atlayarak değil, verdiğiniz kararlarla da şekillenir.
Hangi statlara yatırım yaptığınız, hangi yetenek ağacını seçtiğiniz, hatta nasıl oynadığınız, hepsi eşsiz bir karakter yaratmanıza imkan sağlar. Bu yüzden diğer M M O'larda aşina olduğumuz gibi stat ve skill'lere verdiğimiz değerler anlamlı hale geliyor. Boss mekanikleri, boss savaşları, Epitome'un en heyecan verici anları. Her boss kendine özel saldırı desenlerine, zayıf noktalarına ve evrelerine sahiptir. Sadece bireysel güç yetmez, takım koordinasyonu ve doğru strateji şart. Solo bosslarda mekanik bilmek çok önemli. Takımlı dungeonlarda boss mekaniği herkesin bilmesi gerekiyor. Upgrade sistemi eşyalarınız zamanla gelişebilir. Malzeme toplayarak, görevleri tamamlayarak ya da nadir düşen büyülerle ekipmanınızı geliştirirsiniz. Ancak her yükseltme riski de beraberinde getirir. Kaybedecek şeyiniz varsa iki kez düşünün. Eşya artılamak anlaşılır gözüküyor. Tabii ki de videoda artı basma evlerinden bahsetmiş. Fakat hangi seviyede eşyamız nasıl düşüyor ya da kırılıp gidiyor mu bunu bilmiyoruz. Ama silahın çok güzel parladığını görmek güzel. Ticaret sistemi, trade, oyuncular arası ticaret. Açık pazar yerleri, mezatlar ve lonca mağazaları gibi sistemlerle ekonomi oyuncular tarafından şekillendirilir. Trade sistemi yine bildiğimiz gibi oyuncuya trade atıp eşyayı takas edebiliyoruz. N P C yapay zekası, N P C'lerle etkileşim artık ezber diyaloglar değil. Yapay zeka sayesinde sorularınıza tepki veren, kararlarınıza göre davranış değiştiren karakterlerle karşılaşırsınız. Bu, dünyayı daha canlı ve inandırıcı kılıyor. N P C'ye bir şey sorduğunuzda size cevap veriyor, sanki bir oyuncu ile sohbet eder gibi. Bu bana daha önce hiçbir oyunda görmediğimiz alışılmışında dışında ve yaratıcı bir fikir geldi. Bunu oyunda güzel bir şekilde işlerlerse çok eğleniriz gibi duruyor. Slot farm ve açık dünya sistemleri, klasik M M O R P G oyuncuları için slot farm mekaniği de oyunda yer alıyor. Belirli noktalarda düşman keserek nadir eşyalar toplayabilir, görev materyalleri biriktirebilirsiniz. Ancak dikkat! Edilecek bir konu var, bu alanlar çoğunlukla P V P'ye açık olacak, farm yaparken etrafı kolaçan etmemiz gerekebilir. Ben şahsen mekanikleri beğendim. Siz videodan gördüğünüz üzere mekanikler hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olur ve yorumlar kısmında düşüncelerinizi belirtirseniz, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik çok iyi bakın.